Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz e-ticaret sitesi entegrasyonu nedir? Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Normalde e-ticaret sitesinde satış yapanlar pazar yerlerini ya sonradan keşfediyor ya da gerek duymayabiliyorlar. Böyle bir durum var. Diyelim ki bir e-ticaret sitesi sahibisiniz ve aynı zamanda pazar yeri sitelerine de girmek istiyorsunuz. Yani kendi e-ticaret sitelerinizden ürün satıyorsunuz fakat gittigidiyor n11 gibi sitelerde de ürün satmak istiyorsunuz. Normalde ne yapmanız lazım? Aynı e-ticaret sitenize yüklediğiniz ürünleri bu sitelere de yüklemeniz lazım. Burada e-ticaret sitesi entegrasyonunu kullanarak şunu yapabilmektesiniz. Mesela tamentegre.com örneğinden gidersek tamentegre.com ile e-ticaret sitenizden çektiğiniz ürünleri otomatik olarak diğer pazar yerlerine toplu halde aktarabilmektesiniz. Aynı zamanda ürünlerinizi entegrasyon ile pazar yeri sitelerine aktardığınız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Zaten hızlı bir şekilde ürünlerinizi aktardığınız için büyük bir zaman kazanmış oluyorsunuz. Bir de aktarıldıktan sonra şöyle bir durum söz konusu. Ne oluyor? İşte e-ticaret sitenizden ürün satıldı diyelim. Stoğu işte bir ürünün stoğu 10 iken 9'a düştü diyelim. İşte entegrasyon burada şu işlemi de görüyor. Diyelim ki e-ticaret sitenizdeki ürünleri n11 ve gittigidiyor.com sitelerine aktardınız. E-ticaret sitenizde X bir ürünün stoğu 10 adetten 9 adete düştüğü zaman gittigidiyor veya n11'de de 9 adete düşüyor. Ya da e-ticaret sitenizden bir ürünü kaldırdınız diyelim. Otomatik olarak entegrasyon ile yüklemiş olduğunuz pazar yerlerindeki ürünleriniz de satıştan kalkıyor. Ya da fiyat güncellemesi yaptınız, zam geldi fiyatınıza. Otomatik olarak entegrasyon bağlantısıyla pazar yerlerindeki ürünlerin de fiyatları değişiyor. İşte ürünü satıştan kaldırdınız diyelim, satıştan kalkıyor. İşte yeni ürün eklendi diyelim, yeni ürün ekleniyor. Bu şekilde entegrasyonla, e-ticaret sitesi entegrasyonuyla pazar yerlerinde bu şekilde bir bağlantı yapabiliyorsunuz. Aslında örneği ben pazar yerlerinden verdim fakat pazar yeri olmasa da e-ticaret paketlerinin içerisinde, e-ticaret sitelerinin içerisinde de entegrasyonlar olabiliyor. Mesela kendi içlerinde modüller olabiliyor. Bazı e-ticaret firmaları var. Mesela bazı e-ticaret firmalarının kendi içlerindeki entegrasyon yazılımları da bunu destekleyebilmekte. Mesela X bir e-ticaret firmasını düşünelim. Kendi içerisinde halihazırda n11.com entegrasyonu var. Dışarıdan herhangi bir entegrasyon yazılımına ihtiyaç duymadan e-ticaret paketine, e-ticaret sitesine yüklenen ürünlerin otomatik olarak n11'e aktarılmasını sağlayabilmektedir. Ya da işte sizler isterseniz dışarıdan eğer yetersiz gelirse bu e-ticaret firmasının entegrasyon özelliği dışarıdan tam entegre bir entegrasyon firmalarıyla çalışabilirsiniz. Veya da az önceki anlattığımız olayın tam tersini yapalım. Zaten halihazırda pazar yerlerinde satış yapıyorsunuz. Mesela diyelim ki siz bu zamana kadar gittigidiyor.com'da satış yaptınız. Artık bu zamandan sonra e-ticaret sitesi açmak istiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Zaten GittiGidiyor'daki ürünler yüklenmiş. Bir de aynı zamanda e-ticaret sitenize yüklemeniz lazım. İşte entegrasyonla mesela şunu yapabilirsiniz.
Gittigidiyor.com'daki ürünlerin otomatik olarak e-ticaret sitenize aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Hani böyle de bir durum söz konusu. Sizi bir daha tekrar ürün yükleme zahmetinden kurtarıyor. İşte şöyle bir bağlantı sağlayabilirsiniz. Gittigidiyor'da satıldığı zaman e-ticaret sitenizden stoğu düşsün. E-ticaret sitenizde satıldığı zaman GittiGidiyor'dan stoğunuz düşsün. Ya da işte arada tam entegre var diyelim. Tamentegre.com'daki siparişler ekranında e-ticaret sitenizdeki satılan ürünlerin de sipariş bilgisini görebilirsiniz. İşte gittigidiyor.com'da satılan ürünün de sipariş bilgisini görebilirsiniz. Hatta lokalde, yani fiziksel mağazanızda elden sattığınız ürünlerin siparişlerini bile entegrasyon panelinizde görebilirsiniz. Tabi burada başka durumlar devreye giriyor. İşte manuel sipariş girmeniz lazım vesaire gibi durumları devreye giriyor ama burada anlatmaya çalıştığım nokta şu. Hani entegrasyon ile bütün bu dağınık yapıyı nasıl tek panel üzerinden görüntüleyebilirsiniz? Aslında anlatmaya çalıştığım nokta bu. Bu yüzden hani e-ticaret sitesi entegrasyonu kullanarak, yani e-ticaret sitenizle ilgili bir entegrasyon yazılımı kullanarak bu ve birçok benzeri entegrasyon süreçlerinizi, e-ticaret süreçlerinizi çok hızlı ve kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Farkındayım, kısa bir video oldu fakat yani e-ticaret sitesi entegrasyonu bu şekilde örnekleyerek anlatmaya çalıştım. Tamentegre.com ile tüm e-ticaret operasyonlarınızı tek noktadan çok hızlı ve çok kolay bir şekilde ve çok uygun maliyetlerle yönetebilirsiniz. Maliyetlerimizi, yani ücretlerimizi tamentegre.com üst tarafta bulunan fiyatlar sayfamızda görebilirsiniz. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.